Antalya'nın Muratpaşa ilçesi Kızılarık mahallesinde inşa edilen bir siteye CK Akdeniz Elektriğin ihmali yüzünden elektrik bağlanamadığı için kimse evine taşınamıyor. Haliyle evlerine yerleşemeyen site sakinleri ise eyleme hazırlanıyor. Bu sitede her şey tamam, sadece bir eksiği var. O da elektrik. Kentin göbeğinde inşası yapılan bu sitede vatandaşlar ev sahibi oldu. Buraya kadar her şey normaldi. Fakat iş eve oturmaya gelince sorunların ardı arkası kesilmedi. İddiaya göre Muratpaşa ilçesi Kızılarık Mahallesi 2828 sokakta Nora Life isimli sitedeki konutlara CK Akdeniz'in elektrik verememesi yüzünden kimse konutlarına yerleşemiyor. Gerekli bakım ve yatırımları yapmadığı için geçtiğimiz Şubat ve Mart ayında Isparta'nın günlerce elektriksiz kalmasına neden olan Cengiz Holding'le Kolin İnşaat'a ait CK Akdeniz Elektrik, Antalya'da kentin göbeğindeki bir siteyi karanlığa mahkum etti. 20 dairesi bulunan bu sitede kimse evine oturamıyor. Çünkü ihmaller doğrultusunda elektrikleri yok ve ne zaman geleceği ise bilinmiyor.
Şu an şantiyelerimizi bitirdik, tamamladık. Ama maalesef burada enerji yok. Binalarımıza elektrik verilemiyor. Genel iskanlarımızı da almış bulunmaktayız ama enerjimiz yok. JK'nın yatırım eksikliğinden kaynaklanıyor.
Şantiye yetkilisi Şükrü Çiftçi, sitenin bulunduğu sokağın enerjisinin yetersiz olduğunu vurguladı.
Sokakta var. Sokaktaki diğer binalar direklerden alıyor enerjiyi. Bizim buraya da direkten enerji verirse diğer binaların enerjisinde de sıkıntı yaşayacağını söylüyorlar.
Sitede daire sahibi olan 88 yaşındaki Ramazan Kozaksa mağduriyetlerinin bir an önce giderilmesini istiyor.
Evlerimiz bitti. Elektriğe bakıyoruz. O da tamamlanamadı. Vermiyorlar elektrik. 88 yaşındayım. Mağdur oldum. Elektrik verilmedi. Öyle bakıyorum, verilmesini istiyorum.
Peki bu durumda yapılması gerekenler neler?
Trafodan box getirmeleri gerekiyor. Bize box'ın yerini belirliyorlar. Biz altyapı kablolarımızı onların box gösterdiği yere çekiyoruz. Çektik. Şu an kablolar yerin altında gömülü bekliyor.